Ekrem İmamoğlu ne kadar önemli bir siyasetçi ki onun Cumhurbaşkanlığı adaylığına engel olmak için bu kadar iş yapıyorlar. Ve Özgür Çelik'e ne mutlu, bana da İstanbul İl Başkanı, İstanbul ili kimlere emanetmişiz, ne mutlu ki Özgür Çelik'in seçildiği günden beri yaptığı il başkanlığıyla siyaseten mücadele edemeyenler, belediye başkanı istifa ettirip Özgür Çelik'e eşdeğer karşısına birilerini arayıp beceremeyenler çareyi yine Akın'a sarılmakta oldu. Akın, ben baş edemiyorum, bu Özgür'e saldırmak artık senin işin. Biz baş edemedik İstanbul'un il başkanıyla, sen baş et Akın diyerek talimat vermişler. Bu iş Özgür Çelik için e, bir onur belgesidir. O açılan dava bütün arkadaşlarımız için. Biz de kendileriyle gurur duyuyoruz.
Sayın Genel Başkan.